Ay beni engelleyin de rahatlayın artık. Vallahi yoruldum sizin yerinize gerilmekten. Bir video çekiyorum. Alttan hemen sesler geliyor. Bu da kendini bir şey sandı. Canım zaten hiçbir şey değilim. Kafam bile kel. Ama senin kadar da boş değilim yani. O da ayrı. Bunu da çıkaracağım be. Üf, bu sıcakta çekilmiyor yani. Ben içerik üretmeye çalışıyorum. Sen hemen o hemen linçlemem lazım. E sen de kendi alanında influencer'sın aşkım. Tek fark senin takipçin yok. Bu arada saçıma zeytinyağı sürmeye başladım aşko. Bir sene sonra inşallah full HD göreceğiz saçları burada. Şunu içeri bırakıp hemen geliyorum. Konumuza döneceğiz. Hayır yani. Benim derdim seni mi gerdi? Bu videoyu izliyorsan ve rahatsız olduysan lütfen beni engelle. Rica ediyorum yani. Vallahi uğraşamam. Balık körlüğü. Uğraşması en kolay şey kendi hayatımda zaten. Bir de seni çekeceğim yani. Ben kendimi bir şey sanıyorum evet. Ama sen hala kim olduğunu bile bilmiyorsun. Ne kadar acı. Ben içerik çekiyorum. Sen ruhunu yiyorsun. Bir nefes al canım. Hayat kısa. Ben daha kaşları sabitleyemiyorum. Ben kendimi seviyorum. Ama siz beni sevmeseniz de izliyorsunuz. Bu aşk biraz toksik ama idare ederiz. Aman neyse. Doktor stresten uzak dur dedi. O yüzden ben içeriklerime dönüyorum. Siz de kendi hesaplaşmanıza tatlım. Bu arada aşkolar videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum.